Selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic'te USD Classic güncellemesi bizlerle paylaşılmış. Binance'in de Luna Classic USD Classic yakımına yönelik önemli adımlar var. Genel kripto piyasasında yükselişine yönelik önemli iddialar bulunuyor. Bunların detaylarını sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretiyoruz. Abonelikleriniz, destekleriniz bizler için önemli. Luna Classic kısmına baktığımızda bizleri bekleyen iki önemli olayın, hatta üç önemli olayın olduğunu söyleyebiliriz. 8 milyonluk USD Classic yakımı ve USD Classic'in basılmaması Binance desteği son zamanlarda gündemdeyken Doğum belirsizliği, ABD tarafından doğum hamleleri, Terraform Labs davasına yönelik ifade alınması gibi söylentiler de piyasada bulunurken arkadaşlar, geçtiğimiz videoda da bahsettiğimiz gibi Luna Classic üzerinde iki pik noktası belirlemiştik. Gördüğünüz üzere 407 75 bantları ve 301 bantları bizler için kritik olduğunu söyleyebildik. İlk olarak 4075 bandını pik olarak alabilirsek bunun üzerinde tutunduğumuz takdirde de ikinci pik noktası olarak 301 noktası yükseliş noktası bizleri bekliyor. Bu süreç içerisinde bunlar hareketlenmeler yaşayabiliriz. Özellikle Ekim ayı içerisinde ben bu yükselişi bekliyorum. Sizlere bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Baktığımız zaman Quant ekibinden USD Classic Repeg ile güncelleme geliyor ve USD Classic'e odaklanmamız gerektiğini düşünen açıklamalarıyla birlikte USD Classic haftalık güncelleme geçtiğimiz günlerde bizlerin karşısına çıkmış durumda arkadaşlar. Buna da baktığımız zaman arkadaşlar Prop 11487'ye ilişkin raporu paylaşılmış ve bunun yanı sıra USD Classic arzını geri satın alma veya sermayelendirme seçeneklerini araştırdığına yönelik iddialar bulunuyor. USD Classic'i stabil coin haline getirmek yönündeki çalışmalar ciddi oranda devam etse de bizleri şu anda net bir pozitiflik gelmemesiyle birlikte yatırımcıların akıllarına soru işaretleri vardı. Ancak şunu da net bir şekilde söyleyebiliriz. Özellikle Binance tarafından gelen pozitif veriler bizler için önemli arkadaşlar. Özellikle Luna Classic ve USD Classic için gördüğünüz üzere burada alım satım işleminin yanı sıra 1 dolar yakma, bonus yakma seçeneği bulunacağı söyleniliyor. Ve buradan da yakım desteğini gönüllü olarak yapılabileceğine inanan ve bunun geleceğine yönelik söylentiler gündemde arkadaşlar. Binance ve CZ, Binance CEO'su CZ bunu uygulayabilir mi? Tabii ki akıllardaki soru işareti, ancak bunun böyle bir seçeneğin gündeme gelmesi demek ki daha önce bu seçeneklerin konuşulduğu anlamına gelecektir. Bu yüzden de bunu iyi bir şekilde takip etmeyi düşünüyoruz. Son olarak da şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Lunc tutmamızın, USD Classic tutmamızın nedenleri olarak Lunc yakımlarını ve USD Classic yakımlarının başarılı bir şekilde devam etmesi ve bunun Binance'ten destek olması bizler için önemli. Bunu önceki videoda da sık sık sizlere değinmeye çalıştık. USD Classic Repeg olması yönündeki çalışmalar da hızlı bir şekilde devam ederken genel kriptoda Luna Classic ve USD Classic'in bizleri ilerleyen zamanlarda pozitif veriler ve kazançlar sağlayacağına inanıyoruz.
Genel kriptoya baktığımızda arkadaşlar bize şöyle bir tablo verilmiş durumda ve burada baktığımız zaman arkadaşlar genel olarak Ekim ayı içerisinde sadece 2014 ve 2018 haricinde gördüğünüz üzere genel olarak Ekim ayında fiyatlar, kripto fiyatlarının yükseldiği 2013 ve 2023 zamanı içerisinde bunları bizlere paylaşılmış durumda. Ve buna bir bakış yaptığımız zamanda da arkadaşlar ciddi oranda bir yükselişin genel olarak gördüğünüz üzere %450 Kasım ayında geldiğini 2013 yılında görebiliyoruz. 4 yıldır kesintisiz şekilde Ekim ayında yükselmesiyle birlikte bu ayda da bir yükseliş beklentisi içerisinde bulunuyoruz arkadaşlar ve 2022'nin Ekim ayında çok az bir yükseliş olsa da 2023'ün Ekim ayında bir genel kripto yükselişi beklentisi içerisinde bulunduğumuzda belirtmekte fayda var. Bitcoin fiyatlarına son olarak hızlı bir şekilde değinelim ve yine klasik her zamanki değindiğimiz önemli noktalara değinmek istiyorum. 28.500 bantlarının bizler için önemli olduğunu sizlere söylemiştik ve bu bandın üzerine ilerleyen süreçlerde ulaşmayı hedeflediğimizde söyledik. Amerika tarafından açıklanacak verilerin yanı sıra FED faiz açıklamaları, enflasyonla mücadele çalışmaları da bizler için önemli olacak. Bitcoin, Ethereum, ETF hamleleri ve bunun yanı sıra menkul kıymetler yönündeki davaları ile birlikte de SEC tarafından gelecek pozitif gelişmeler de Bitcoin'de yükseltecek verilerden birkaç tanesi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Bunu da dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yine son dakika gelişmeleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.